Leondiyebiri TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hafta sonu programımıza hoş geldiniz. Umarım keyifli bir hafta sonu olur. Heyecanlı bir hafta sonu olur. Umarım böyle gollerimizin çok erkenden geldi. Yani öyle son 10 dakika kaldı hadi gol gelsin falan demediğimiz bir hafta sonu olur o hepimiz adına inşallah diyoruz. Her programda söylediğim gibi de buradan büyüğüme küçüğüme saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Programa başlarken şöyle abone olarak başlarsanız seviniriz tabii ki de izlerken abone olmayı mutlaka ki unutuyorsunuzdur. Takdir tabii ki de sizlerindir ama aşağıdaki abone ol butonuna bastığınızda bizlerin bu programlarımızı çektiğimizde, canlı yayınlar yaptığımızda ya da offline videolar yaptığımızda sizler bunlara erişebilmek adına, bildirim alabilmek adına abone ol butonuna basmayı unutuyorsunuz galiba diye hatırlatalım ve beğeni atan dostlarımıza da teşekkür ederiz. Şöyle hafta sonuna 700-800 bandında beğeni gelir diye düşünüyorum. Belki binleri görürüz diye düşünüyorum. Tabii ki de bu beklentidir. Yıllardır burada birlikteyiz. Yeni bir yıla da yavaş yavaş doğru gidiyoruz. Uzun zamandır birlikteyiz. Bizleri tabii ki de selamımızla, kelamımızla, gruplarımızla oradan buradan takip eden birçok sevdiğimiz insanlar var. Onların da bize değer verdiklerini biliyoruz tabii ki de ama beğenileri unutuyoruz bazen diye düşünüyorum. O yüzden beğenileri unutmayın diye videoya başlayalım. Şöyle bir baktığımızda programımıza dolu dolu bir program olacak. 14 mücadele seçtik. Biliyorsunuz ki konseptimizde şöyle 15 maç, 20 maç falan vermek yok. Genel standartta maksimum 10 maça çıkıyoruz ve o şekilde değerlendirme yapıyoruz. Pazar gününe sizler için seçmiş olduğum 5 tane mücadele var ve cumartesiye baktığımızda da 9 tane mücadele sizler için tabii ki de kendi fikrimdir, kendi düşüncemdir. İzlediğim kadarıyla benim aklıma yatan budur. Her zaman sizlerin tercihi önceliktir. Benimle aynı fikirde olduğunuz takdirde her zaman ne yapıyoruz? Değerlendirme altına alabiliyorsunuz. Siz zaten bunu böyle düşünüyorsanız geldiniz burada da bir kardeşimiz baktık aynı şeyi düşünüyormuş dediğiniz takdirde alıp değerlendirme altına alabiliyorsunuz ve canlı yayına katılan dostlarımıza da çok teşekkür ederim. Programımıza da yavaş yavaş geçelim. Formatımızda her zaman olduğu gibi duyurularımızı yapmaya devam ediyoruz. WhatsApp Pro grubumuzda bugün için bir içeriğimiz var. Aslında heyecanlıyım biraz da programa girerken. Vermiş olduğumuz üçlü bir kombin vardı ve 5000 misli olarak bütün WhatsApp Pro ailemize önerdik ve son mücadeleye kaldık. O bizim için kritik. Bugün gelirse mükemmel bir artı olacak. Tabii ki de orada da iyi işler yapmaya devam ediyoruz. Platin Türkiye işte bayi resmi yerlere göre oynayan insanların bulunduğu bir alandır. Orada 1000 misli ve üzeri rakamlarda tabii ki de maç önü offline tabii ki kuponlar öneriyoruz. Canlı maçlar veriyoruz. Bunlarda da hepsinde Rakam yazıyoruz. Platin Avrupa'sı da Platin Türkiye ile eşdeğerdir. Misli ve rakam olarak öneriler hep aynıdır. Premium seviyemizde 2000, 3000, 4000 seviyesinde misler önerirken yine Star grubumuzda da 5000 ile 10-15 bin lira kadar önerilerde bulunuyoruz ve orada da sağlamcı arkadaşlarımızın bulunduğunu söylemek isterim. Çok da iyi bir şekilde gidiyoruz. Hem canlı maçlarda hem offline kuponlarda yaklaşık bu sezona başladığımızdan beri iyi işler yapıyoruz. Zarar ettiğimiz günler de var. Tabii ki de bunları öncelikle söylememiz gerekiyor. Sizler kaybetmeyi göze alıyorsanız gruplarımıza önce gelin. Tabii ki de adam diyecek ki ya adam burada reklam yaptı, kaybetmeyi göze alıyorsan gel. Tabii ki de her zaman işte bir doktora gittiğinizde sizlere aa karnın ağrıyor hiçbir şey yok falan, ya al bu ilacı git demiyor. O karna bir bakalım diyor, bir film çekelim bakalım diyor. Sana ilk önce olumsuzu söylüyor ki olumluyla karşılaştığın zaman da sevinebiliyorsun. Bizler de bunları söyleyebiliyoruz. Taahhütte bulunmuyoruz. Ne Leon diye biri medyada ya da Atistics medyada sizlere hiçbir şekilde bir şeyin taahhütü hiçbir şekilde verilmez arkadaşlar diye hatırlatma yapalım. Çünkü bazı arkadaşlarımız bazen şeyi soruyor. Mesela gelirsem kaçta kaça gelir? Ayda kaç para kazanırım? <laughs> Gibi böyle soru soranlar da var. Anlıyoruz tabii ki de hayat gerçeklerinden kaynaklı. İnsanlar bir şeyler yaparak başka bir şeylere tutunma adına tabii ki de bir beklenti içine gidiyorlar ama bizler bunları her zaman söylüyoruz. Bir taahhütümüz yoktur. Çalışma vardır. Biliyorsunuz ki Türkiye'de YouTube'da en büyük grup olarak biziz. En çok grubu olan kanal biziz. En çok çalışma arkadaşımızın olduğu alan biziz. Tabii ki de bizler gibi profesyonel çalışan birçok YouTube kanalı var ama tabii bizler önceliği yapmaya devam ediyoruz diye hatırlatmış olalım. O yüzden buna istinaden gelin, bizim fikirlerimize güveniyorsanız, bizim oradaki tercihlerimize güveniyorsanız gelin. YouTube topluluktan ya da Instagram sayfamızdan, Twitter adresimizden yapmış olduğumuz içerikleri topluluk kanallarımızda takip edebilirsiniz. Hem Atilla Arda Boran'ın hem de Azat Aslan olarak benim içeriklerimi oradan takip edebilirsiniz diye uyarılarda bulunmuş olalım. Günün sorusuyla başlayalım. Bir de tayfa grubumuz var. Orası yarı pro bir grubumuz. Yani rakam yazmıyoruz orada. Misli pro gruplarımızın hepsinde rakam yazılmadan hiçbir şey verilmiyor. Ne canlı ne de maç önü kupon altına rakam yazıyoruz. İşte kasanın bu kadarını oyna demiyoruz. Tabii ki de o şekilde işlem yapılan gruplar var. Mesela Atilla kendi gruplarında Dilax'ta sadece işte kasanızın bu kadarıyla oynayın. İşte yüzdelik olarak veriyor ama tabii ki de pro gruplarımızda misli öneriyoruz. Altına rakam yazıyoruz. Tayfa paketimizde de düşük bütçeli 100 lira 200 lira kupon oynayan arkadaşlarımızın olduğu 2-3 oranlı, 4 oranlı, 5 oranlı kuponlar önerdiğimiz bir gruptur tayfa grubu da. Onu da katıl butonunu aktif edeceğiz. Bu gece itibariyle katıl butonu üzerinden de tayfa paketi alabileceksiniz. Ama bizler için tabii ki de en önemli gruplarımız pro gruplarımız diye hatırlatmış olalım. Katılmak isteyen arkadaşlar alttaki iletişim numarasından Cihat Bey ile iletişime geçebilirler. Hemen programımıza başlayalım. Günün sorusuyla başlayacağız.
Evet, günün sorusu hafta sonu oynanılacak Tottenham Newcastle maçı arkadaşlar. Bu maçın doğru skorunu bilen sayıyı da çoğalttık. Tabii ki de bu programda farklı içerikler sunduğumuz gibi. Sizlere önerimiz şudur. Bu maçın doğru skorunu bilirseniz canlı yayına değil de canlı yayın sonrası bittiğinde gelip yorumlara yazıyorsunuz. Tottenham Newcastle yazıyorsunuz ve yanına da skorunuzu yazıyorsunuz. Sadece analizler de bizler için kıymetlidir. Mutlaka analiz yazan dostlarımızın da yorumlarını okuyoruz diye hatırlatmış olalım. Doğru skoru bilen 5 kişi. Bakın 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil. Tam 5 arkadaşımıza 10 gün boyunca WhatsApp tayfa üyeliği vereceğiz. 2-3 oranlı kuponlarımız, günün listeleri, günün korner basketbol tercihleri gibi içeriklerimizin ideal kuponlarımızı görebilecekler. Tam 10 gün boyunca WhatsApp tayfa üyeliği 5 arkadaşımıza vereceğiz. Tabii ki de kazanma marjınız daha çok diye hatırlatmış olalım ve programımıza da yavaş yavaş Samsunspor Kasımpaşa mücadelesiyle başlayalım. Şöyle çayımızdan da bir yudum alalım. Buradan Şükrü Bey'e de selam gönderelim, Şükrü abimize. İddaa Bilir TV biliyorsunuz ki onun konseptinde her zaman çayı vardır. Biz de bugün çayımız denk geldi, öyle nasip programımıza başlıyoruz diyelim. Şimdi arkadaşlar Samsunspor gidişatını daha önce konuştuk. Mevcut kadronun kullanılamadığı, hoca geldi. Değişiklikler oldu. Tabii ki de bir ivmeye kalacak bir takım bir zaman sonra. Kasımpaşa ile oynuyorlar. Zor bir mücadele. Tabii ki de burada Samsunspor favori gösterilmiş ama ben çok da bu olayın bu tarafında değilim. Biliyorsunuz ki oranlara ya da herhangi bir şeylere takılmıyoruz. Nelere takılıyoruz biz? Neleri biz dikkat ediyoruz? Performansları, haftalık performanslar değişkenlik de gösterebilir. Aylık performanslar değişkenlik de gösterebilir ama iki takımın oyun yapısına sezon başından beri baktığımızda hocanın doğru kullanamadığını Samsun'u daha önce konuşmuştuk. Tabii ki de işte bu hocayla farklı bir kombinle, farklı bir oyun sistemiyle, farklı bir oyun yapısına bürünerek Samsunspor iyi işler yapabilir ama Kasımpaşa mücadelesi zor. Burada tabii ki de bir beraberlik çıkabilir. Bunu bildiğimden kaynaklı ben tabii ki de kimine göre düz gelebilir mesela bu maça. Ben diyeceğim ki 0-2 çifte şans. Belki oynayan yoktur 0-2 çifte şans ama oran 1.55. Yani o 0-2 çifte şans aldığında 1.20 değilse, 1.30 değilse oran 1.55 ise burada konuşulacak zaten başka bir cümlede yoktur diyorum ki 0-2 çifte şanslarımızda da çok başarılı gittiğimizi sizler daha iyi biliyorsunuz. Çok üstünde durmayacağım. 0-2 çifte şans Kasımpaşa bu mücadelede en kötü ihtimal bence beraberlik alacaktır ve günün beraberlik mücadelesi olabilir. Neden sürpriz? Maç sonucu 2 olmasın. Samsun bu kadar ideal, bu kadar öne atılması, bu kadar gösterilmesi benim için tabii ki de şu anda değil. Şu anda değil. Samsunspor önemli bir kulüptür ama şu anda değil arkadaşlar diye söylemek istiyorum. 0-2 çifte şans benim ideal tercihim 1.55 oranla tek tercih olacak. Evet, geçiyoruz derbiye. Özgür Bey çok teşekkür ederim. Eline, emeğine, yüreğine sağlık. Sağ olasın, var olasın, var olasın. Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe. Tabii ki de bu maçla ilgili de analizleriniz varsa mutlaka yazın. Şöyle yapalım hatta. Anlık olarak geliştirdik bu durumu. Tabii ki de bu yaptığım bazı şeyleri kendi şahsi cebimden sizlere gönderdiğimi izleyicim biliyor. Fenerbahçe Beşiktaş mücadelesini sadece Skorunu yazmanızı istiyorum ekstra. İşte tayfa paketi için dedik ya 5 kişiye üyelik vereceğiz. Ne dedik? Tottenham mücadelesinin doğru skorunu bilen arkadaşımıza Newcastle'la 5 arkadaşımıza onu vereceğiz. Onu bir aldık cebimize koyduk. Oradan bir çıkalım. Şöyle bir şey yapalım. Beşiktaş Fenerbahçe mücadelesinde doğru skoru bilen, analizini de yazan, bakın analizini de yazan, doğru skoru bilen bir arkadaşımıza, bir Fenerbahçeli ya da bir Beşiktaşlı kardeşimize bir yeni sezon forması gönderelim. Adresini de alalım. Daha önce biliyorsunuz ki topluluk sekmemizde var, Instagram'da var. Birçok arkadaşımıza Galatasaray'ın 100. yıl formalarına kadar nerelerden aradık bulduk da değerli bir kardeşimize gönderdik. İzliyordur bizi, belki yorum da bırakır izledikten sonra. Beşiktaş Fenerbahçe maçının doğru skorunu analizi ile yazan, bilen arkadaşlarımızdan bir kişiye ya Beşiktaş yeni sezon ya da Fenerbahçe yeni sezon formasını hediye gönderelim. Siz de etkinliğe katılarak yorumlarda buluşabilirsiniz. Tabii ki de okuyacağız. Şunu söyleyelim, <laughs> bazen arkadaşlarımız şöyle yapıyorlar. Ya hakem düdüğü çalıyor, maçı bitiriyor, adam gidiyor yorumunu düzeltiyor. Yorumu düzelttiğiniz takdirde bakın o anlık yanlış yazmışsanız bile silin o yorumu. Düzelttiğiniz takdirde yanında şöyle bir yazı çıkıyor bizde. Düzenlendi. Yani hakkınız otomatik yanıyor. O yüzden bunun bilincinde olarak isterseniz annenizin, babanızın, eşinizin, sevdiğinizin, arkadaşlarınız, fake hesaplarınızın nereden açıyorsanız açın. Farklı bir evde 5 kişi yaşıyorsunuzdur. 5 kişiden farklı skor yazabilirsin. Tabii ki de kanala abone olan arkadaşımıza vereceğimizi hatırlatmak isteriz. Bu yorumları yazanların içinden bakacağız. Kanalımıza da abone ise, doğru skoru da bildiyse bir yeni sezon forması ya Beşiktaşlı arkadaşımıza gidecek ya da Fenerbahçeli dostumuza gidecek diye hatırlatmış olalım arkadaşlar. Şimdi maçla ilgili görüşümüzü. Beşiktaş'ta tabii ki de Meryem kardeşim doğru skoru şeye yazıyorsun. Tottenham'la ilgili mi yazıyorsun? Onu da belirsin arkadaşlar. Onu söyleyelim. Mesela Tottenham maçının skorunu yazıyorsunuzdur. Burada Beşiktaş mücadelesinin yani takım isimlerinizi yazmanız gerekiyor yorumlara. Yani direkt mesela Meryem yazmış ki 1-3 skor. Şimdi hangine göre yorumlayayım ben bunu? Tottenham maçını sordum mesela. Oraya mı yorum yaptı? Beşiktaş maçını mı yaptı? Yani takım isimlerini yazın ki bir zahmet tabii ki de ona göre sizler de hak kazanın. Öbür türlü ismi yazmayan olursa mesela adam Ahmet Bey yazmış. Değerli dostumuz Ahmet severiz. Çoktandır takip eder bizi. 0-3 skor yazmış. Şimdi burada Fenerbahçe maçında mı gelecek bu? Tottenham maçında mı gelecek? Ahmet bilse de skoru bana şunu kanıtlayamaz. Ben Beşiktaş için söyledim. Yazmadık ki oraya Beşiktaş Fenerbahçe diye. Ki Ahmet'e örnek gösterdim. Yanlış anlamasın değerli kardeşimiz. Burada tabii ki de Beşiktaş'ın bir başkanlık dönemi var. Yeni bir başkan geldi. Tabii ki de bir hareketlilik olacaktır. Artık başkan ne yapar bu maçta? Çıkar prim mi dağıtır? Bir şey mi yapar? Bir şeyler yapması gerekiyor. Tabii ki de ilerleyen zamanda göreceğiz. İyi bir başkan geldi Beşiktaş'ın karşısı tabii ki de. Hocamıza baktığımızda hocamızı tanıyoruz. Takıma baktığımızda eksikliklerin olduğunu biliyoruz. Fenerbahçe'nin son dönemdeki savunma hattında yaşamış olduğu problemleri, Fred'in döndükten sonra orta sahanın tartışılabilir hale geldiğini de görüyoruz. Kimileri tarafından Fred'in oynamış oldukları son mücadelede yapmış olduğu 4-5 tane hatalı pozisyonu öne çıkartırken kimilerinin de bak Fred varken Fenerbahçe daha farklıymış diyebildiğini de her bir kulaktan her bir ağza işitildi, duyuldu arkadaşlar, biliyoruz. Şimdi Burada maçın favorisi tabii ki de Fenerbahçe'dir. Her ne kadar Beşiktaş'ın sahasında oynansa da Beşiktaş'ın bu eksikliklerinden kaynaklı bazı soru işaretlerini de göz önünde bulundurduğumuzdan performansı buna dahil tabii ki de Fenerbahçe maçın favorisi gibi görülüyor ama ben derbide favorinin hiçbir zaman olmadığı kanaati tarafındayım. Ben burada zaten Fenerbahçe'den bir gol bekliyorum bu mücadelede. Tarafa bulaşmayacağım. Fenerbahçe'nin bir golünü bekledikten sonra ikinci gol riskine neden girilmesin diyorum. O yüzden deplasman gol 1.5 üstü 1.76 orandan benim tercihim olacak. Tabii ki de sizlerin de aklına yatıyorsa bu maçı bu şekilde değerlendirme altına alabilirsiniz diye uyarıda bulunmuş olalım arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer mücadelemize, alt ligleri kurcalamaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki burada %80 bandında başarımızın olduğunu ve bunun uzun yıllardır böyle devam ettiğini biliyorsunuz. Çok bülteni almıyoruz. Bir tane maçı seçiyoruz. Ona göre öneriyoruz ve şu ana kadar bu sezon baktığımızda genellemede %80 bandında başarıyla devam ediyoruz. Burada Bodrumspor oyunuyla tabii ki de Tuzla Spor'un önünde gördüğüm takımlardan bir tanesi ki Tuzla Spor'la ilgili bir sürü soru işareti ve dedikodular var. Bunlar da kulağınıza mutlaka çalınmıştır. Çok da güvendiğim bir takım değil. Tuzla Spor burada Bodrumspor'un ilk 45 dakikaya harekette başlayacağını, geçtiğimiz sezonki performansı, bu sezon performansına baktığımızda birbiriyle oynama alışkanlığı olan bir takımın tabii ki de Tuzla Spor karşısında zorlu bir rakip olabileceğinin farkındayım. Ve ben ilk yarıdan Bodrum'un gol bulmasını bekliyorum Tuzla'ya. İlk yarı Bodrum gol atar alırsanız 1.51 oran alternatif bir yerde kullanılabilir bir tercih olarak görünüyor arkadaşlar diye sizlere bildirmiş olalım. Geçiyoruz Crystal Palace Liverpool mücadelesine. Tabii ki de Liverpool son maçını hafta içi mesaisinde 2-0 skorla kazanmayı bildi. Crystal Palace'ın tabii ki de eksikliklerinin olduğu, son dönemdeki performansının düşüşünün devam ettiğini de göz ardı etmemiz gerekiyor. Yukarıda biraz kızıştı. Manchester City Aston Villa'ya puan kaybetti. Arsenal kazanmaya devam ediyor. Tabii ki de Liverpool işte bu engabenin içinden çıkabilmesi adına böyle kazanarak devam etmek zorunda ve Crystal Palace da buna uygun takımlardan bir tanesi. Yani burada bir sürpriz aramak bence çok mantıklı olmayacak. Evet, Crystal Palace bir yerde ayağa kalkacak ama o maç bu maç mı? Kesinlikle bu maç olduğunu düşünmüyorum ve dümdüz olarak genel kamuoyunun beklentisi olarak deplasman gol 1.5 üstüne alacağım. Mesela Bayi'de şu anda açmış 1.44 oran. Bunu ideal kuponlarda bile kullanırım. Bakın bazılarını örnek olarak öne çıkartacağım ama 1.44 benim işimi görmez diyorsan o zaman 1.5 üstünde Liverpool galibiyeti alırsan oranı 1.66'lara kadar çıkaracaksın. Tabii ki de bunu taraf kuponlarında alıp kullanabilirsin ama çok ideali deplasman gol 1.5 üstü alırım, ideal kuponuma da koyarım diye sizlere de uyarıda bulunmuş olalım. <clears throat> Evet, Taner demiş ki Beşiktaş 2-1 yener yeni başkan ve yeni yönetim için demiş. İnşallah, inşallah değerli kardeşim. Eğer sen öyle oynuyorsan, bak öyle bekliyorsanı geçiyorum. Öyle oynuyorsan sana bu tercih, bu skor para kazandıracaksa inşallah senin dediğin gibi olsun güzel kardeşim diyelim.
Geçiyoruz Brighton Burnley mücadelesine. Brighton tabii ki de dengesiz bir futbol oynuyor. Geçtiğimiz ay, 1,5 ay öncesi daha doğrusu çok farklı bir Brighton. Rakibi çok bunaltan bir Brighton izliyorduk. Bu sezon, işte bu sezon diyorum, bu aylarda baktığımızda tabii ki de oyun olarak rakiplere tabii çok zorluklar çıkartabilen takımlardan bir tanesi ama Brighton'ın kopuk oyunu, oyundan düşmesi, kırılgan bir takım haline dönüşmesi tabii ki de göz ardı edilmemeli. Burnley'nin haftalardır gol yollarında bir problem yaşadığını görüyoruz. Bu Brighton karşısında Brighton önde oynayan bir takım olduğu için işte Burnley'de bulmuş olduğu geçiş oyunlarında gol bulacaktır görüşündeyim. Aklınıza yatıyorsa tek tercih ideali düzü. Deplasmanın atacağı bir gole bayilerde 1.43 oran verilmiş. Resmi alanlarda neden kullanmayalım? Bunu ideal kuponlara belki ikinci yapacağım alternatif kupona kullanabilirim. Burnley'nin bir golü çok temiz. Ne yapabiliriz? Brighton da bunlara gol atacaktır. Oranı yükseltmek istiyorsanız 1.60'lara kadar çıkarsanız karşılıklı gol var alabilirsiniz. Aklınıza yatıyorsa 1.60 karşılıklı gol var. Bu da gelecektir. Ben Brighton golüne daha çok güvendiğimden Brighton'ı alacağım. Burnley'nin golüne daha çok güvendiğimden Burnley'nin golünü alıp geçeceğim diye sizlere öneriden bulunmuş olalım. İki taraf açık oynar. BJK Fenerbahçe demiş Meryem kardeşim. Umarım yazdığınız gibi gelir. Lütfen skorları yazmayı unutmayın diye hatırlatmış olalım. Geçiyoruz Sheffield United Brentford mücadelesine. Keyifli bir mücadele bekliyoruz. Sheffield United'da biliyorsunuz ki hoca değişikliğine gidildi. Tabii onun ardından oynamış oldukları bir Liverpool mücadelesi var. Çok fazla o maç üzerinden hocayı yargılamamız, konuşmamız mümkün değil. Bu hoca sezon başında gelse daha iyi olmaz mıydı? Ya da öbür hoca niye gönderildi? Zaten kötüler. Ya bu mu toparlayacak falan, birçok soru işareti var bu takım adına ama bildiğimiz şu var. Her zaman yeni hoca iş yapar. Bunun işte TFF'si, TFF 1. Ligi değil, atıyorum işte Süper Ligi değil, atıyorum Avustralya'sı değil, ne bileyim İsveç'i değil, İsviçre'si değil, İngiliz nereye olursa olsun yeni bir hoca her zaman bir kıpırdama yapar değil mi? Oyuncular takıma girme adına, ilk 11'e girme adına, maçlara çıkıp ilk 11'de mücadele etmek adına, hocanın gözüne girmek adına bir hareketlilik gösterecektir ki Sheffield United'ın Brentford karşısında gol bulabilme ihtimali yüksektir diye öneride bulunuyorum. Ev sahibi gol atar 1.41 oran, dümdüz alıp değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ha ben oranı yükselteceğim, 1.60 ve üstüne çıkacağım diyorsanız da bu maçta karşılıklı gol olacaktır diye düşünüyorum. Ama ben Sheffield United'ın golüne güveniyorum ve Sheffield United'ın tek golünü alıp değerlendireceğim. 1.41 oranıyla dümdüz bir tercihtir. Geçiyoruz Aston Villa Arsenal mücadelesine. Aston Villa biliyorsunuz ki işte Manchester City'ye darbeyi yaptı. Şimdi sıra Aston Villa'dan sonra işte Manchester City'den sonra Arsenal mı diyoruz. Arsenal oyununa baktığımızda gerçekten de tempoyu bulan, bu sezon biraz daha istikrarlı, bu sezon biraz daha tecrübe sahibi olmuş, bu sezon daha çok birlikte zaman geçiren oyunculardan kurulu ve bu oyuncuların daha çok sahada birlikte mücadele ettiği maçları izlemeye devam ediyoruz. Yani olgunlaşmış bir meyve her zaman güzeldir. Arsenal'da böyle bu tatta devam ediyor. Tabii ki de burada herhangi bir sürpriz çıkar mı çıkmaz mı ben bu toplara girmeyeceğim. Arsenal'da kaybetmiyoruz. Haftalardır, aylardır kaybetmiyoruz.
Yine kaybedeceğimizi çok düşünmüyorum. O yüzden 9.5 üstü kornere gideceğim. Yine bunun da 1.50 üstünde bir oran açılacaktır. Arsenal'dan zaten 6-7 korner kullanmasını bekliyorum ve Aston Villa'da bir zahmet 3 tane kullansın diyoruz. Benim için korner mücadelesidir. Biliyorsunuz ki Arsenal'ın tarafına gidiyoruz. 2 hafta üst üste skorlarımız geldi. Arsenal'ın takılacağını söyledik. Her şeyi söyledik. Arsenal da bize kazandırmaya devam ediyor. 9.5 üstü korner alıp maçı geçeceğim arkadaşlar. Geçiyoruz Rennes Monaco mücadelesi. Yani beklenti tabii ki de böyle 1-1, 1-2 skor. Beklenti bu. Genel olarak beklenti bu. Karşılıklı gol var. Haftanın karşılıklı gol var mücadelesi olarak görünüyor ama Fransa'da bazen biliyorsunuz ki çok da istenildiği gibi gitmiyor. Bazen mücadelelerde gol bile zor çıktığını görebiliyoruz. Tabii ki de bu bir Rennes değil. İşte Rennes'de maçlarında zor, zor goller çıkıyor falan dememiz mümkün değil. İşte bir Monaco maçlarında zor goller çıkıyor mümkün değil. Tabii ki de bu kadar açık bir şekilde bu maçın KG'si ve üstü beklenirken bu bir riskli tercih olarak bana görünüyor. Benim görüşümdür tabii ki de 2-3 gol alacağım. 2-0-3 oranıyla, yüksek oranıyla 2-3 gol bu maçın ana tercihi olacak benim için arkadaşlar. Geçiyoruz cumartesinin son mücadelesine. Pazar maçlarıyla aynı videoda buradan devam edeceğiz. Son mücadelemiz Frankfurt Bayern Münih mücadelesi. Frankfurt'un gözle görülür, evet lig sıralamasına baktığımızda iyi konumda görünmüş olsa da ama gözle görülür düşüşü devam ediyor. İşte Bayern Münih karşısında da zorluk yaşayabilir. Geçtiğimiz hafta Bayern Münih maçı ertelendi. Yağan kardan kaynaklı falan ertelendi. Bayern Münih dinlendi, biraz daha dirileşti. Tabii ki de oynayarak takımlar daha iyidir. İşte bunlardan bir tanesi Bayern Münih'tir. Çok fazla dinlendirmeye gerek yoktur. Oynadıkça açılan bir makine gibidir Bayern Münih. Ve Bayern Münih son haftalarda biliyorsunuz ki işte maçlarında gol çıkmamaları, bir golde kalmaları falan böyle bir problemler yaşatıyorlar. Artık milletin ağzı yandı Bayern Münih'ten. Ben de o taraftayım. Ben de Bayern Münih'ten son haftalarda kaybedenlerden bir tanesiyim açıkçası. Belki çok gruplarda değerlendirmiş olmasam da kendim oynamış olduğum ekstra kombinlerimde tabii ki de burada Bayern Münih tarafından yara alanlardan biriyim ama Bayern Münih'in bu maçı bol gollü bir şekilde kazanmasını bekliyorum ki Frankfurt'un inanılmaz kötü performansı var haftalardır süren açıkçası. 2.5 gol üstünde 2 alırsanız 1.64 gibi güzel bir oran alacaksınız. 1.3 gibi de net bir skor beklediğimi sizlere hatırlatmak isterim arkadaşlar diye söyleyelim. Yorumlar için çok teşekkür ederim. İzzetim sağ olasın. Ondan sonra Nurhan çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Teşekkürler. Şimdi geçiyoruz pazar maçlarına. Pazar günü bizleri ilk defa izleyen dostlarımıza da hoş geldin diyelim. Şöyle beğenilerle başlayalım. Abone olarak başlayalım. Umarım izlediğiniz, keyif aldığınız ve aklınıza yatanları aldığınızda da kazandığınız, çok fazla da gol sürelerini beklemediğiniz, ilk 15 dakikada kuponlarınızın, tercihlerinizin geldiği bir pazar günü olsun diyelim. Şöyle bir hayır duamızı da ettik size. O yüzden beğenileri unutmayın dostlar diye hatırlatalım. Gaziantep Trabzonspor. Tabii ki de Gaziantep'i kupa maçında hatta 1-2 saat önce izledim. Uzamaya giden bir maç var. Performans olarak ligde de baktığımızda Şumudica geldikten sonra bir hareketlilik getirir falan dedik. 1-2 hafta bir kıpırdandı. Ondan sonra Al gülüm ver gülüm Gaziantep devam ediyor. İşleri zor. Trabzonspor'da aynı Gaziantep gibi devam ediyor diyemeyeceğim. Tabii ki de Trabzon'un da biraz son haftalarda performansının düştüğünü görüyoruz. Enteresan maçlar çıkarmaya devam ediyorlar. Hocanın açıklamaları var. Bu oyun bize yakışmadı. Bu oyun olmadı. Bu oyun bizi tatmin etmedi. Kazandık ama keyif almadık. Hocam çok fazla açıklamaya gerek yok. Çıkartacaksın oyuncularını, oynatacaksın. Çatır çatır kazanacaksın. Trabzon burada deplasmanda bir zahmet en azından işte geldiğinizde diğer seçeneği var oynamış olduğumuz resmi yerlerde. Ne diyoruz burada? Deplasman yarı kazanır. Yani bir ya ilk yarıyı kazansın ya ikinci yarıyı kazansın. Yarı kazanır aldığınızda 1.60 oranı var. Trabzon en azından bir yarıyı kazanacağını ve bugün de bu maçın maç sonucu 2 bitebileceğini düşünüyorum ama ana tercih nedir? Bakın ana tercih. Deplasman yarı kazanır alacağız, oynayacağız. Bizim için öncelik budur diye uyarılarda bulunmuş olalım. İzzet'im çok teşekkür ederim. Cansın, Cansın. Abi skor platin etkinliği açıklandı mı? Daha harbiden yazmış. Skor etkinliği açıklandı mı demiş. Tabii ki de skor etkinliklerimiz topluluk sekmesinden, Instagram sayfamızdan ve Twitter adreslerimizden takip edebiliyorsunuz. Sormuş olduğumuzu unutmayın. Beşiktaş işte Fenerbahçe mücadelesini sormuştuk cumartesi. Artık bugün pazarı izleyecek arkadaşlarımız ve günün sorusunda tekrar sizlere hatırlatmış olalım arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar mutlaka ama mutlaka şunu unutmasınlar. Şimdi biz burada ne diyoruz? Günün sorusu. Tottenham Newcastle. Arkadaşımız skoru yazarken 1-2 yazmayacak mesela direkt. Tottenham Newcastle yazacak, skorunu yazacak. Öbür türlü ortaya bir skor yazanın hiçbir hakkı yoktur diye söylemiş olalım arkadaşlar. Bilen 5 arkadaşımıza 10 gün, 10 gün, 1 gün değil, 2 gün değil, 3 gün değil, 1 kişi, 2 kişi, 3 kişi değil. Tam 5 kişiye hanenizden herkesten mesaj atabilirsiniz. Hanenizdeki herkesten skorları yazabilirsiniz. Unutmayın, hak kazanan 5 kişiye Plaçe tayfa üyeliği vereceğiz 10 gün. Hatırlatmış olalım tekrardan. Evet, Trabzon mücadelesinden sonra Gençler Birliği Göztepe'ye geçelim. Yine alt ligleri kurcalamaya devam ediyoruz diye söyledik. Keyifli bir mücadele olacaktır. Gençler Birliği performansı gidip geliyor. Net bir performans ortaya koyamayan bir takım var. Onlar da kırılgan performanslar sergilemeye devam ediyorlar. Göztepe ile oynayacaklar. İşleri kolay değil. Formda bir Göztepe var. Son haftalarda istediğini alan bir Göztepe var ve bu sezon baktığımızda da iyi futbol sergileyen bir Göztepe var. Tabii ki de deplasmanda oynaması gereği Ankara'da oynanılacak mücadele zorlanacaktır. Elbette zorlanacaktır ama oradan ben en azından çok üzülerek dönecek bir Göztepe beklemiyorum. Maçı kaybetmesini Göztepe'nin kesinlikle beklemiyorum. Bunun nazarında 0-2 çifte şans mı alırsınız? Göztepe bir gol atar mı alırsınız? Ne alırsanız alın değerlendirebilirsiniz ama bu maç bence böyle 1-1 skorlarda falan bitebilir. Direkt maç sonu 0 bekliyorum. 3-0-8 oranıyla aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz ve ana tercih olarak da burada ne alacağım? 2-3 gol. Yine 2'ye yakın bir oran. 1.92'den bu maçın benim için oluru 2-3 gol tercih olacak. Aklınıza yatıyorsa benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz diye söylemiş olalım.
<clears throat> Hemen geçiyoruz bir diğer mücadelemize. Günün sorusuydu, yine hatırlatalım. Bilen 5 arkadaşımıza tayfa üyeliği vereceğiz. Tottenham, Newcastle yazıp skoru yazmanız gerekiyor. Direkt skoru yazarsanız gerçek geçersizdir diye söylemiş olalım. Çünkü Beşiktaş-Fenerbahçe mücadelesinde skorunu sorduk arkadaşlarımıza. Bilene forma hediyesini göndereceğiz dedik. Şimdi Tottenham haftalardır kötü performans sergiliyor. İşte sakatlıkları var. Bunlar önemli etkilenenler. Tabii ki de daha önce söyledik değil mi? Tottenham kendi evinde kaybedeceğini söyledim daha 2 hafta önce. Tottenham performansında düşüş var dedik. Bir çıtırdama var takım içinde dedik ki bunlar devam ediyor. Bu maç tabii ki de önemlidir, kritiktir. Newcastle'ı ağırlıyorsun. Kazanman gereken bir maç. Haftalardır kötü gidiyorsun. Artık bir şeytanın bacağını kırman gerekiyor ama öyle kolay olmadığını her zaman biliyoruz. Yine benim çok uzatmadan, çok tarafına bulaşmadan gideceğim bir maç. Ne alacağım tabii ki de böyle yaptığımda? Yine korner alacağım. 9.5 üstü korner 1.50 ve üstünde oranıyla bu maç için korner tercihim olacak arkadaşlar diye söylemiş olalım. Atletico Madrid kazanamıyoruz. Atletico Madrid'den bir türlü kazanamıyoruz. Ne yapıyorsak yapıyoruz. Takımı biz değerlendirmiyoruz. Bültene almıyoruz. Bir kupona koymuyoruz. Çıkıyorlar 4 tane 5 tane alıyorlar ama biz aldığımızda maalesef ki işte birkaç hafta üst üste böyle bize talihsizlik yaşatan takımlardan bir tanesi ama bu hafta kıracağız diye düşünüyorum. Almeria'nın zaten ligdeki konumu göre oynamış olduğu performansı göz önünde bulundurduğumuzda Atletico Madrid performansını da biliyorsunuz. Ben ilk yarıdan Atletico Madrid soyunma odasına galibiyetle gidecektir diye düşünüyorum. 1.49 oranı var, aklınıza yatıyorsa Atletico Madrid ilk yarı kazanır. Benim tek tercihim olacak bu maç için ve Belçika'daki son mücadelemin de üstünü hemen çizeceğim. Çok uğraştırmayacağım. 8.5 üstü korner Charleroi Saint-Gilloise mücadelesi, hatta 9.5 üstü kornerlere kadar gider diye düşünüyorum. Bunun da 1.42 1.47 bandında 8.5 üstü korner açacaktır. Yani böyle 1.40 ve üstünde oranda açıyorsa 8.5 üstünü açtıysa 8.5'u alacağız ana tercihimiz ama 9.5 üstlerinde zorlarız diye 1.60 oranlardan diye sizlere hatırlatmış olalım arkadaşlar. Güzel bir program oldu. Tek nefeste anlattım. Ter içinde kaldık. Sıcak bastı. Elinize, emeğinize sağlık. Anlatırken bir dil sürçmesi olduysa hakkınızı helal edin. Her zaman söylüyoruz. Etkinliklerimiz, günün sorularını sorduk. İşte ne söyledik? Programımızda pro gruplarımız, tayfa gruplarımız, herhangi bir grubumuza katılmak istiyorsanız yine altyazıda sizler için mesaj olarak gönderdim. WhatsApp iletişim numaramız var. Cihat Bey'e WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Gruplara katılmak istiyorum diye yazdığınızda tabii ki de önünüze bir link çıkacak. Tanıtım linkleridir. Gruplarımız ve içerikleri ve fiyatlarını yazan bir tabii ki de linktir. Ona tıklayıp grup paketlerle ilgili bilgi alabilirsiniz katalogdan. Elinize emeğinize sağlık. Destek olana olmayana da hakkını helal etsinler diye her zaman söylüyoruz. Bizden ya da varsa helal hoş olsun. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda hafta içi umarım görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.